Şimdi arkadaşlar ben ilk önce Akif'le birlikte buraları, bu kaleyi Akif yapmıştı. Bu kaleyi de ben yaptım. Ya kale diyorum, ev işte yani. Şimdi ne yapacağımızı düşünün, düşünün, düşünün. Tabii ki de maden. Madeni kazacağım ama şöyle kazacağım, bekleyin. Lan koydum yanlışlıkla, neyse ya. Bir bu, bir bu, bir bu, bir de bu değil. Hangisi o? Bekle. Lan az senin. <laughs> Şaka yaptım bir de. Tamam, bir işte bu. Yok, bu değil ya. Bu işte. Tamam. Şimdilik ya şunu yanlış koymuştum. Maden yerini de buraya yapacağım. Birazcık büyük olacak. Ama bir şey olmaz herhalde. Bir şey olmaz herhalde ya, değil mi? Şöyle şunu yapalım. Şimdi buraya geçtik. Bunu da yaptık. Böyle. Birazcık eski gibi gözükecek ama çünkü maden öyle gözükür. Şimdi buraya geçtik. Hepsini tekrarlayacağım. Mesela bu geldi sıra. <clears throat> Bunu yaptık. Böyle. Tamam. Arkadaşlar böyle oluyor. Şimdi birazdan zaten şöyle döneceğim buradan. Böyle. Neyse arkadaşlar. Bunu da böyle koyayım. Biraz eski gibi olacak. Söylemiştim zaten maden olacağı için eski gözükecek. Burası kapı olsun. Eski gibi kapı olacak. Eski kapı.
Yanlış koydum. Şunu koyacaktım. Tamam, burası giriş. Tamam arkadaşlar, böyle devam ediyor. Hiçbir sıkıntı yok. Tamam, böyle bunu da <clears throat> bunu yapayım. Şuraya da şunu koyayım. Şunu şunu. Şunu şuraya. Şunu da şuraya. Bunu da buraya. Tamam. Oldu arkadaşlar diyecektim de. Şunları yapmayı unuttum. Şimdi inşallah maden bulurum, dua edeyim de. Kaz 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 kaz. Ne ara bitti dünya? Lan. Ben böyle bir şey olacağını bilmiyordum. Ya, ya ağzına sıçayım ya. Bu ne? Neyse arkadaşlar ya. Bir şey olmaz. Buradan kazayım. Gene çıkar. Ben biliyorum. Ben biliyorum. Aha. Bunu kazdıktan sonra bitiyor zaten. Demiştim. Doğru. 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 Maden yapacaktım ekibi ya. Of. Çok kızıyorum. Arkadaşlar şimdi ben <clears throat> buradakileri en son öldüreceğim demiştim ama tavuğu öldürmeyeceğim. Ama inekleri de öldürmeyeceğim. Kurbanlığa falan keserim. Neyse. Bunu öldürmeyeyim. Çirkin olanlar buraya giremez. O yüzden bu çirkin. Ben bunu o yüzden yolluyoruz. Allah'ına kavuşacak birazdan. Ölmüyor lan. Ölümsüz gibi. Bir saat sonra. Bu da çirkin domuz. Öl artık be. Öl! Niye kimse ölmüyor? Kalp krizi geçireceğim. Senin am... Böyle öldürebilirim artık. Kaçma. Şükür öldün. Öl artık yani sen de. Ben.
Tamam, bu da öldü. Oğlum her öldürdüğümde bir şeyler doğuyor ya. Sen de öl. Sen de öl. Sen de. Oğlum bu zümrüt mü lan? Böyle ölürsün. İki vuruşta bile ölüyor. Bunlar bir vuruşta ölüyor yani. Düşünün. Bak bu birazcık dayandı. Dört vuruşta öldü. Niçin lan her bir şey doğuyor? Bunları öldürmek birazcık zor ama sen de öl. Başka birisi kaldı mı? Bu kalmış. Bunu da öldü. Bu kaldı. Bunu öldürecektim. Öldürdüm bunu. Bunu da öldürdüm. Kaç tane zümrüt olmalı Allah bilir. Buraya kimse girmedi değil mi? Buraya gireni Allah'a kavuştururum. Zaten Allah'a kavuşturuyorum da neyse. Başka silahım olan kaldı mı? Bu varmış. Böyle artık yani. Sessizce gideceğim. Bakma bana, bakma, bakma, bakma. Baktı bile zaten ya. Bir boka işe yaramıyor. Lan delireceğim. Yeter ya. Niye ben camı kıracağım diye burayı kırıyorum? Camı kıracağımı çimeni kırıyorum. Nasıl bir şey bu ya? Öl. Öl. Allah'ıma kavuştum. Cennete gitmiştik. Ya! Ölmedi lan. Ölmüş. Hayvan olanlar burada durur. Ama oradaki şey olanlar, slime gibi şeyler olanlar oraya gelemez. Arkadaşlar ben burada videoyu bitiriyorum. Devam part 2. Bye bye.